Yeşili koru, ufkunu genişlet. One Minute'çılar artık oldu mu şimdi sana gerçek birer protestocu ve doğrultusunda da aslanlar gibi gerçek birer gösterici. Televizyon formatındaki platformda bile İsrail'e tahammül edemeyen One Minute hayranları güçlendik tahammüllerini aldırmış olmalılar ki bir aya yakındır süren İsrail saldırıları karşısında İsrail'e karşı zerre somut bir adım bile atmış değiller. Yalnız bu arada İsrail saldırılarına mesnet teşkil eden Hamas'ı bile es geçmeden ifadelerle ifadesizliklerin durumunu ifade ve ifşa ve de ihya ediyorlar. Bütün bunların ışığında anketlerden de feyiz almış olacaklardır ki hiçbir şey yapmıyor olmayı gövde gösterileriyle kamuya açık kamufle etmek istiyorlar. Açık söylemek gerekirse bence bu da tutar. Yarın İstanbul yine hep yeniden mübarek Cuma gününden tarihi bir miting daha hazırlanıyor. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'ndan sadece bir gün evvel Cumhuriyet'in tamı tamına yüzüncü yılında yüzyılın en güçlü iktidarı olarak lanse edilen ve de şovlarıyla da bunu çok da iyi başarabilmek suretiyle de yirmi bir yıldır da iktidarı da kimseciklere de vermeyen kudreti kendinden mefhum AK Parti ve doğrultusunda da doğal olarak da tek gerçek A K P'li ve zaman zaman halife kodları ve de kontaklarıyla da bütün Müslümanların ve de Müslüman dünyasının esasta ise bu örnekten de pekala apaçık anlaşılabileceği üzere küçücük dünyaların ve küçük dünyasının kısacası aslında kendi kendinin lideri olarak da gösterilebilecek ulusal bazda da en büyük reis ünvanıyla nam salmak suretiyle tanınan Recep Tayyip Erdoğan'ın üçüncü Başkanlığı iktidarında organizatörlüğünde İstanbul'da toplanarak İsrail'i dünyaya şikayet etmeyi düşünüyoruz. Gerçi doğruyu söylemek gerekirse ki hep gerekir herhangi bir miting kadar bile heyecan duyulamayacaktır. Yok da zaten. Biz Müslümanlar bu aralar uzun zamandır hiçbir şeyden haz alamıyoruz. Heyecanımızı ve coşkumuzu tek seçimlerden ve de iktidarlardan alabiliyoruz. A B D gibi falan değiliz yani. Bizim savaş gemilerimiz ve diğer savaş akreditasyonlarımız bile aksine akrobik gösterilerini dahi ancak ve sadece seçimlerden seçimlere seçim kampanyalarında ve en fazla da kortej ve doğrultusunda da törenlerde falan gösterebiliyorlar. Bir de kırk küsür yıldan bu yana dağlarda da sortilerimiz yok değil hani. Hiç olmazsa bu konularda olsun Batı'yı ve Siyonizmi falan takıp da taklit etmeyerek de kayıp etmeyi tercih edebiliyoruz. A B D ve Batı aslanlar gibi batıl dünyalarında gemilerini yüzdürebiliyorlarken bizler sadece seyir edip küfürlerle zaman öldürmeyi sürdürüyoruz. Çok daha doğru söylemek aykepte ederse tamamen boş lakırtıdan ibaret olacaktır. Şaşadan ve şaşalılardan daha ileriye gidemeyecek o miting.
Hem yüz yaşındaki Türkiye Cumhuriyeti dışında nerede görülmüştür ki iktidarların hüngür sebelek ağladıkları? Tamam, Bosna Hersek Savaşı'nda rahmetlik Cumhurbaşkanımız Turgut Özal'ın da atraksiyonlarıyla bazı aksiyonlar yapılmıştır belki ama o hiçbir kimseye hiç eğilmemişti, hatta ülkeye gerçekten de çağda atlattırmıştı ama yine de bu denli salak saçması güçlü kodamanlı pozlar vermek suretiyle palavraları bile çıldırtabilecek atılımlara hiç ama hiç ihtiyaç duymamış ve tenezzül de etmemiş sempatik bir liderdi. Park eylemlerinde eylemcilere karşı duran, hatta terörist falan da ilan edenler yarın eylemsizliklerini bir eylemle bütün dünya önünde sergileyerek kutlayacaklardır. Hepsi hepsi bu. O yüzden de bu yazının başlığı yeşili koru olmayı fazlasıyla hak ediyor. Zira her türlü yeşili korumaya yönelik tezgahlar ve tezatlardan müteşekkil bir organizasyonu irdeliyoruz. Hem de yüz yıllık bir realitenin efsanevi iktidarına nasıl teafuk ettirilebildiğimizi anlamaya çalışıyoruz. Hem de hiçbir şey yapmadan nasıl kötü olunur ve de bu kadar kötü durumlara düşülebilir onu müşahede ediyoruz. Yarın büyük gün herkese yakından hissettirdiğimiz büyük gücümüzü herkes daha da yakından görecek. Görün bakın bakalım yüzüncü yıla nasıl bir gövde gösterisiyle giriyoruz. Hiçbir millete böylesi muhteşem bir yüzyıl kolay kolay nasip olmayacaktır. Kıyamete doğru giden yarınlardan evvel yarının kıymetini bilelim. Omuz omuza saf saf yüzüncü yıla çok büyük bir gösteriyle adım atarken boşu boşuna boşa geçmiş doksan dokuz yıla da bütün ihtişamımızla ve de tam da Prez münazarasındaki moderatör söylediğimiz anlamıyla bundan sonra da bütün olumsuzluklara da göz yummak ve gerektiği vakit görev icabı içinde de bulunmak üzere hep birlikte one minute diyeceğiz ve herkes de bu büyük güç karşısında şaşkınlıktan küçük dillerini bile yutabilirler. Z K.